Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı üçüncü dönem sınavı yirmi Temmuz iki bin yirmi dört İslam Kültür ve Medeniyeti bir ve iki. Birinci oturum yedi yüz on üç İslam Kültür ve Medeniyeti bir. Soru bir. Kültür ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Her toplumun bir kültürü vardır. B. İnsanın ihtiyaçlarına göre şekillenir. C. Sabit değil değişkendir. D. Tabiatta kendiliğinden bulunur. Doğru cevap D. Tabiatta kendiliğinden bulunur. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi kültürün manevi unsurlarından biridir? A. Mimari yapılar, B. Sanat anlayışı, C. Yazılı eserler, D. Araç gereçler. Doğru cevap B. Sanat anlayışı. Soru üç. Kültür ile medeniyet birbirinden farklı kavramlardır. Kültür hars demektir. Hars millidir, medeniyet ise evrenseldir. Kültür bir toplumun yaşadığı ve paylaştığı müşterek değerlerdir. Medeniyet ise milletler arası seviyeye yükselmiş bir kültürün veya birbirine yakın kültürlerin oluşturduğu anlayış, tutum, bilgi, teknoloji ve sosyal faaliyetler bütünüdür. Bu metinde kültür ve medeniyet arasındaki farkı açıklayan ilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ziya Gökalp, B. Erol Güngör, C. Nurettin Topçu, D. Yılmaz Özakpınar. Doğru cevap A. Ziya Gökalp. Soru dört. İslam dini sınıflı bir toplumsal yapıyı reddeder. İnsanlara inanç, düşünce ve ifade özgürlüğü tanır. Bu metin İslam kültür ve medeniyetinin aşağıdaki esaslarından hangisiyle ilgilidir? A. Özgünlük, B. Tevhid, C. Hürriyet, D. İlmilik. Doğru cevap C. Hürriyet. Soru beş. Kur'an-ı Kerim, ey insanlar, ey Adem oğulları hitabıyla başlayan birçok ayette sınıf, ırk, cinsiyet ve toplum ayrımı yapmaksızın bütün insanlara hitap eder. Bu cümle İslam kültür ve medeniyetinin aşağıdaki esaslarından hangisiyle ilgilidir? A. Özgünlük, B. Evrensellik, C. Yerellik, D. Tevhid. Doğru cevap B. Evrensellik. Soru altı. Her dönem ve toplumda karşılıklı olarak fikirlerin alınması önemsenmiştir. Cahiliye dönemi Mekke toplumunda bile kararların Darun Nedve'de toplanılarak alınması buna örnek gösterilebilir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. Meşruiyet, B. Liyakat, C. İstişare, D. Emanet.
Doğru cevap C. İstişare. Soru yedi. Hisbe Teşkilatı İslam toplumunu yönlendiren ilkelerin hangisiyle doğrudan ilgilidir? A. Kardeşlik, B. Hak ve adaleti gözetmek, C. Dayanışma ve yardımlaşmak, D. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Doğru cevap D. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Soru sekiz. Müminin işlerini Allah Celle Celaluhu görüyormuş gibi en güzel şekilde yapmasıdır. İnsanın yaratıcısıyla ilişkilerinde, yaşantısında ibadet ve iyiliklerini çıkar kaygısı gözetmeden sadece Allah Celle Celaluhu rızası için yapmasıdır. Peygamberler tarafından insanlara ulaştırılan emirleri insanın diliyle söylemesi ve kalbiyle tasdik etmesidir. Bu tanımlar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle eşleştirilemez? A. İsar, B. İhlas, C. İhsan, D. İman. Doğru cevap A. İsar. Soru dokuz. Osmanlı Devleti'nde devlet hazinesinden ayrı tutulan ve padişahın şahsi hazinesi olan nokta nokta devlet giderlerini karşılanmasında yedek bütçe olarak kullanılmıştır. Bu cümlenin doğru tamamlanması için boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Divanül Mal, B. Divanül Ziya, C. Hazine-i Amire, D. Cebi Hümayun. Doğru cevap D. Cebi Hümayun. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi Kütüb-ü Sitte'de yer alan sünen türü eserlerin müelliflerinden biri değildir? A. Müslim, B. Nesai, C. Ebu Davud, D. Tirmizi. Doğru cevap A. Müslim. Soru on bir. Beytül Hikme aşağıdakilerden hangisi zamanında kurulmuştur? A. Emeviler, B. Abbasiler, C. Osmanlılar, D. Selçuklular. Doğru cevap B. Abbasiler. İkinci oturum yedi yüz on dört İslam Kültür ve Medeniyeti iki. Soru bir. Allah Celle Celaluhu'nun sanat ve estetikte ilişkilendirilen isimlerinden hangisi incelik gösteren, sezilmez yollardan nimetler veren gibi anlamlara gelmektedir? A. Bedi, B. Bari, C. Musavvir, D. Latif. Doğru cevap D. Latif.
Soru iki. İslam etkisinde gelişen Türk Edebiyatı Karahanlılar döneminde Yusuf Has Hacib'in kaleme aldığı Kutadgu Bilig adlı eser ile başlamıştır. Selçuklular döneminde gelişmeye devam etmiş, Osmanlılar döneminde ise klasikleşerek İslam medeniyetinin önemli bir unsuru haline gelmiştir. Bu metin İslam sanatının aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? A. Dünya görüşünün tevhid olması, B. İşlevselliğe önem vermesi, C. Tekamülü esas alması, D. Üsluplaştırma yapması. Doğru cevap C. Tekamülü esas alması. Soru üç. İslam tarihinde ilk minare aşağıdaki yapıların hangisinde kullanılmıştır? A. Mescid-i Nebi, B. Amr bin As Camii, C. Selimiye Camii, D. Kurtuba Camii. Doğru cevap B. Amr bin As Camii. Soru dört. İslam süsleme sanatları içerisinde en kolay ve en çabuk yapılanıdır. Bulut gibi ya da bulutumsu anlamlarına gelmektedir. Resmi kitaplarda ciltlerin iç yüzeylerinde kaplama malzemesi olarak hat levhalarının etrafına bezeme unsuru olarak üzerine yazı yazılacak her türlü kağıtta süsleme olarak kullanılmıştır. Bu metin aşağıdaki güzel sanatlardan hangisiyle ilgilidir? A. Ebru sanatı, B. Çini sanatı, C. Minyatür sanatı, D. Ahşap sanatı. Doğru cevap A. Ebru sanatı. Soru beş. İslam musikisi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Tedavi aracı olarak da kullanılır. B. Alimler tarafından matematik ilimleri arasında sayılır. C. Kur'an-ı Kerim tilaveti musiki olarak değerlendirilir. D. Cami musikisi yalnızca insan sesi üzerinden icra edilir. Doğru cevap C. Kur'an-ı Kerim tilaveti musiki olarak değerlendirilir. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi İslam sanatının işlevselliği ile ilgili değildir? A. İnsanların maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılaması. B. Toplumun yararını gözetmesi. C. Belli bir amaca hizmet etmesi. D. Tek bir kaynaktan beslenmesi. Doğru cevap D. Tek bir kaynaktan beslenmesi. Soru yedi. Kudüs şehri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kur'an-ı Kerim'de Ummul Kura olarak anılmıştır. B. Miraç mucizesinin önemli bir noktasıdır. C. Mescid-i Aksa'yı içerisinde barındırır. D. Müslümanların ilk kıblesidir.
Doğru cevap A. Kur'an-ı Kerim'de Ummul Kura olarak anılmıştır. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi ilk şehirler kurulurken dikkat edilen unsurlardan biri değildir? A. Civarında verimli ovalar bulunması, B. Ticaret merkezlerinin yakınında bulunması, C. Su kaynaklarına yakın olması, D. Ulaşımı kolay bölgeler olması. Doğru cevap B. Ticaret merkezlerinin yakınında bulunması. Soru dokuz. İslam kültür ve medeniyeti hakkında yazılan Düşünceler adlı eserin müellifi aşağıdakilerden hangisidir? A. Nurettin Topçu, B. Cemil Meriç, C. Sezai Karakoç, D. Saadettin Ökten. Doğru cevap C. Sezai Karakoç. Soru on. Batılı araştırmacılar tarafından Doğu ülkelerinin din, dil, tarih, kültür ve medeniyetleri üzerine yapılan araştırmaları kapsayan bilim dalına nokta nokta denir. Bu tanım aşağıdakilerden hangisi ile tamamlanırsa yanlış olur? A. Şarkiyatçılık, B. Oryantalizm, C. Doğu bilim, D. Modernizm. Doğru cevap D. Modernizm. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi Müslümanların sahip olduğu manevi imkanlardan biridir? A. Tarih şuuru, B. Coğrafya, C. Nüfus, D. Ekonomi. Doğru cevap A. Tarih şuuru.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.